Merhaba. Her hafta olduğu gibi Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada keyifli ve dopdolu bir teknoloji yolculuğu sizleri bekliyor. Ben Zafer Küçükşabanoğlu. Bu keyifli yolculuğa hazırsanız Teknolog başlıyor. Değerli izleyiciler, bu haftaki bölümümüzde çok merak edilen iki konuyu, deepfake ve geleceğin mesleklerini özel bir isimle, akademisyen ve veri bilimci Doçent Doktor Şebnem Özdemir ile konuşacağız. Şebnem Hocam, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
İsterseniz herkesin çok merak ettiği, merak ettiği kadar da kaygı duyduğu deepfake'ten, yani derin kurgudan başlayalım. Karşımda Yapay Zeka Politikaları Derneği Yönetim Kurulu üyesi, üniversitede bölüm başkanı, M I T'de araştırmacı, veri bilimci, yazar, kısacası Türkiye'nin en önemli teknoloji uzmanlarından birisi var.
Teşekkürler.
Hemen soruyorum. Nedir bu deepfake, derin kurgu?
Derin kurgu aslında en temelde yapay zekanın alt çalışma alanlarından bir tanesi. Hatırlarsanız Yapay Zeka Politikaları Derneği'nin yapay zeka nedir sorusunu topluma sorduğunu, bunu paylaştığı bir rapor vardı. Ve bu rapora baktığımızda toplumun büyük bir kesiminin yapay zeka eşittir robot olarak algıladığını görmüştük. Halbuki yapay zekanın altında on on iki belki daha fazla arttırabileceğimiz çalışma alanları var, özel çalışma alanları var. Derin kurgu iki bin on yedi yılından sonra bu alanlara eklenmiş olan bir başka teknik konu. Peki derin kurgu dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? Aslında dijital yüz nakli gibi de düşünebilirsiniz. Yani bir kişinin asla oynamadığı bir videonun içine yüzünü transfer etmek, asla söylemediği şeyleri söyletmek. Örneğin Zafer Küçükşabanoğlu'na bir Kastamonu türküsü söylettiğimiz bir video hazırlayabilir miyiz? Evet, hazırlayabiliriz. Sadece yüzü transfer etmekten bahsetmiyoruz burada.
Ses de var o zaman.
Ses de var, sesi de değiştirebiliyoruz. Üstelik de ses verisi elimizde çok fazla olduğu için tıpkı insan gibi konuşabilen, hmm, şey, öyle mi diyebilen, vurgulamayı yerinde yapabilen makineler geliştirebiliyoruz.
Bu çok tehlikeli bir şey.
İnanılmaz derecede tehlikeli. Bu nedenle iki bin yirmi yılından itibaren önemli ülkelerin komisyonlarında derin kurgu yeni nesil tehdit olarak kayda geçti. Yüzü değiştirmek dışında aynı zamanda mimiklerinizi manipüle edebiliyoruz. Hiç yapmadığınız, belki de asla ifade etmeyeceğiniz bir mimikle insanların karşısında yer alabiliyorsunuz.
Ya da gerçekte var olmayan insan yüzleri üretebiliyoruz. Konuşan, etkileşime geçen, gerçeğiyle sahtesi arasındaki, kurgusu arasındaki farkı ayırt edemeyeceğiniz insan yüzlerinden ve videolardan bahsediyoruz.
İsterseniz bununla ilgili bir haber hazırladık. Onu beraber seyredelim, sohbetimize devam edelim.
Emeklerinize sağlık.
I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms, it is not. What if I were to tell you that I am not even a human being? Would you believe me? What is your perception of reality? Is it the ability to capture, process, and make sense of the information our senses receive? If you can see, hear, taste, or smell something, does that make it real? Or is it simply the ability to feel? I would like to welcome you to the era of synthetic reality. Now, what do you see?
Someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. It may sound basic, but how we move forward in the age of information is gonna be the difference between whether we survive
Şebnem Hocam, Morgan Freeman ve Barack Obama'nın deepfake'lerini seyrettik.
Evet,
Ya bu çok tehlikeli bir şey ve gerçekten eğlenceli gibi gözükse de çok tehlikeli.
doğru.
Başka örnekler var mı?
İnanılmaz derecede çok örnek var. Aslında deepfake, derin kurgu dediğimiz konu bir mizah unsuru olarak başladı. Yani haklıların güçlülere karşı haklarını, seslerini duyurabildikleri bir şeydi. Hatırlarsanız çok büyük bir skandal, veri skandalı gerçekleşti bir sosyal medya devinde ve o devin sahibi olan Mark Zuckerberg toplumdan özür dilememişti. Haklılar bu güçlüye karşı onun bir derin kurgu videosunu yaptılar ve tüm toplumdan özür dilettiler. Evet, bu şekilde güzel başladı ama olay sonra çok çirkinleşti. Çeşitli ülkelerde çeşitli ünlü isimlerin kariyerlerini bitirebilecek videolar üretildi. Üstelik de bu videolarda maalesef gerçekle kurguyu çıplak gözle ayırt edebilmek mümkün değil.
Hiçbir teknoloji yok mu bunu ayırt edebilecek?
Birkaç tane startup'ın gerçekleştirdiği büyük bir teknoloji devinin de ortaya koyduğu bazı çalışmalar var. Bir takım akademik çalışmalar da var. Gözün hareketleri, dudağın hareketleri, mimiklerin manipülasyonu üzerinden yapılan çalışmaları var ama şöyle düşünün, dünya üzerinde kapalı yirmi grupta ki doksan binden fazla üyesi olan kapalı yirmi grupta Sadece derin kurgu çalışmaları üretiliyor. Yani hatırı sayılır bir insan topluluğu çok daha başarılı videolar üretmek için çalışıyorlar ama çok küçük bir kesim bunların tespiti için hareket ediyor. Yani virüsü üretiyoruz, deepfake derin kurgu bir virüsse bunu üretiyoruz fakat ne yazık ki antivirüs anlamında yatırımlarda, çalışmalarda son derece sınırlı. Bu anlamda sesin manipülasyonuyla İngiltere ile çeşitli ülkeler arasında krizler doğdu. Şirketler arasında büyük para transferleri gerçekleşti ama bu para transferlerinin emri hiçbir zaman verilmemişti. Şirket C E O'sunun sesi taklit edilmişti, derin kurgusu yapılmıştı ve patronunuz size şu parayı şu şirkete transfer et diyorsa onu sorgulamazsınız ki insanlar da sorgulamadılar ve yeni nesil sahtekarlıklar gerçekleşti. yirmi Ekim tarihi içerisinde üç tane büyük olay oldu. Hızlıca onları da söyleyeyim. FIFA Dünya Kupası'nın önemli oyuncularından birinin bir derin kurgu videosu yapıldı ve bu videoda kişi dünya geneline seslenerek X bir kripto parayı alın dedi. Bakın ne kadar büyük bir manipülasyon. Ya da Latin ülkelerinden birinde çekilen bir dizinin senaryoları derin kurguyla manipüle edildi. Dizinin senaryosu baltalandı. Tüm bu eylemler, tüm bu çalışmalar derin kurgunun varabileceği noktanın ne kadar büyük bir tehdit olduğunun bir başka göstergesi.
O zaman yeni nesil tehdit derin kurgu diyebiliriz.
Aynı şekilde yani itibarı yok etmede yeni bir silah. Hatta şöyle söyleyeyim, yine yirmi Ekim tarihinde üretilen bazı videolar nedeniyle insanlar manipüle edildiler. Kendi ülkelerindeki çeşitli şirketlere karşı dolduruldular. Kötü düşüncelerle dolduruldular. Bir sistemi hacklerseniz o sistemi geri alırsınız. Ama bir insan beynini bir şeye inandırırsanız onu geri almak o kadar da kolay olmaz.
Peki böyle bir tehlike varken toplum ne yapmalı, ülkeler ne yapmalı, nasıl önlem almalı?
Her şeyden önce iyi bir bilinçlendirme çalışması. Bakın iki bin on dokuz yılında küresel anlamda yapılan bir çalışmada derin kurgu nedir sorusunun cevabını toplumun yüzde seksen yedisi hiçbir fikri yoktu, bilmiyordu, tanımıyordu. iki bin yirmi iki yılında aynı çalışma tekrarlandı. Bu sefer oran yüzde yetmiş birlere kadar geriledi ama hala yüzde yetmiş bir büyük bir sayı. Üstelik de toplumun yüzde ellisinden fazlası, yanılmıyorsam yüzde elli altısı çıplak gözle gerçeği kurgudan ayırt edebileceğini düşünüyor. Ki bu çok büyük bir yanılgı. Var olan yapay zeka teknolojileriyle ayırt etmek imkansız. Neden? Biz Covid döneminde en fazla yüz görüntümüzü paylaştık.
Kesinlikle.
Ve makina veri varsa ondan muazzam derecede öğrenir.
Kesinlikle. Derin kurguyu belki yıllarca konuşacağız. Çok önemli bir tehdit ama bunun önlemlerini de herkesin alması lazım. Başta devletlerin alması lazım.
Doğru, doğru.
Bunu ilerleyen bölümlerde tekrar detaylıca konuşalım. Şimdi dünyada ve ülkemizde önemli teknolojik gelişmeler var. İsterseniz seyredelim, sonra sohbetimize devam edelim.
Peki.
Çinli teknoloji devi Xiaomi, CyberOne adlı ve yaklaşık bir buçuk milyon lira değerindeki ilk insansız robotunu tanıttı. Robot alanı üç boyutlu olarak algılamasının yanı sıra bireyleri, jestleri ve ifadeleri tanımasına izin veren bir yapay zeka etkileşim algoritmasıyla donatıldı. Robot seksen beş farklı çevresel sesi ve kırk beş insani duyguyu tanıyabiliyor. Şirketin C E O'su Lei Jun, CyberOne'ın mutluluğu algılayabildiğini, hatta kullanıcıyı üzüntülü zamanlarında rahatlatabildiğini aktardı. Avrupa Birliği akıllı cihazların siber güvenlik tedbirlerinin artırılması amacıyla yasa teklifi hazırladı. Amaç, internet bağlantılı cihazlar ve yazılımların tüketiciler için daha güvenli hale getirilmesi. Bir üründe güvenlik açığı belirlenmesi halinde üreticiler derhal tedbir alacak. yirmi dört saat içinde de Avrupa Birliği Siber Güvenlik Birimine bilgi verilecek. Kurallara uymayan şirketlere on beş milyon avroya veya küresel cirolarının yüzde iki buçuğuna kadar para cezası uygulanabilecek. Yapay zeka alanında büyümeye odaklanan TerraCity, duygu analizi yapabilen bir yazılım geliştirdi. TÜBİTAK destekli yapay zeka projeleri üzerinde beş yıldır çalışan şirket hayata geçirdiği yüz tanıma ve tespit sistemini tanıttı. Geliştirilen yazılımla birlikte bireylerin ruh hali hakkında tespitler yapılıyor. Böylece bir tehdit durumunda önceden bilgi sağlanabiliyor. Yapay zeka teknolojisi sayesinde kalabalık alanlarda kişilerin güvenliğinin sağlanması amaçlanıyor. Metaverse yeni iş kolları da yaratıyor. Son örnek Metaverse düğün organizatörlüğü. Hindistan'da Asya'nın ilk Metaverse düğününe üç bin davetli katıldı. Bu ilgi meta evrenlerde düğün paketi satışlarını artırırken Metaverse düğün organizatörlerinin ortaya çıkışına da neden oldu. Düğün için meta evrenin seçiminden gelin ve damadın avatarlarının görünüşüne kadar tüm ayrıntılarla ilgilenmek bu yeni mesleğin görev tanımında yer alıyor. İlk Metaverse düğünü ise iki bin yirmi bir yılının sonunda gerçekleşmişti. Mesajlaşma uygulaması WhatsApp yeni özelliğiyle tek seferlik paylaşımlarda ekran görüntüsü almayı devre dışı bırakacak. Ayrıca gruplardan sessizce ayrılma ve çevrim içi durumu gizleme özelliği de kısa sürede kullanıcıların hizmetine sunulacak. Bu kapsamda sunulan ilk güncelleme tek seferlik görüntülenen fotoğraf ve videolarda ekran görüntüsü almayı engelleme oldu. Kişi ekran görüntüsü almaya çalıştığında ekran görüntüsünü güvenlik politikasından dolayı alamazsınız hatasıyla karşılaşacak. WhatsApp'ın yeni özelliğini bu yıl içerisinde tüm kullanıcılarına sunması bekleniyor.
Şebnem Hocam, haberlerimizde en çok dikkat çeken Metaverse düğün organizatörü oldu.
<laughs> Evet.
Yani bu yapay zeka, Metaverse meslekleri etkileyecek mi? Bir de herkesin çok merak ettiği bir şey var. Yapay zeka, Metaverse istihdamı arttıracak mı yoksa azaltacak mı?
Bir kere şurada net olmak lazım. Yapay zeka dünyayı falan ele geçirmeyecek. Metaverse de kötü bir şey değil. Yani bu iki ucu sivri bir bıçak gibi. Dolayısıyla iyilik için, insanlığın iyiliği için de kullanılabilir, kötülüğü için de kullanılabilir. Çünkü insanoğlu şımarık bir çocuk. Her zaman eline geçirdiği teknolojiyi bazen farklı işler için kullandı. Şu noktada emin olmamız lazım. Her yeni gelen gelişim, dönüşüm yeni meslekleri açığa çıkardı ve insanlık bu mesleklerle daha refah bir noktaya doğru evrildi. Düşünüyorsa o halde var olabilen bir canlının robotlaştıran işleri yapmıyor olması gerekli. Burada anlaştığımıza göre, en azından umuyorum, yeni mesleklerin varlığını kabul etmekle işe başlamak zorundayız. Yapay zeka etkisi özellikle verinin biriktiği, kendimizi çok tekrar ettiğimiz, bu bürokrasiden bıktık dediğimiz ya da bu hantal yapı keşke biraz daha hızlansa dediğimiz o yapıları veri sayesinde hızlandırabilecek, kendimizi robotmuş gibi hissettiren her şeyi alıp götürebilecek bir teknoloji. Peki meta evren bunun neresinde? Meta evren dediğimizde de fiziksel dünyada yaptığımız seçimlerle vardığımız noktayı bambaş-, bambaşka bir noktaya taşıyabileceğimiz yeni bir evren kavramından bahsediyoruz. Bu evrende bir doktor olabilirsiniz ama asıl hayaliniz şarkıcı olmaktır, bir bestekar olmaktır. Meta evrende olabilirsiniz. Bu evrende iki binlerin, iki bin yirmilerin dünyasında yaşamak istemiyor olabilirsiniz. Meta evrende bin dokuz yüz seksenlerde, ellilerde, kırklarda yaşayabilirsiniz.
Yani yapay zeka ve Metaverse meslekleri dönüştürecek aslında.
Evet, evet. Yani insanlığın yararına olabilecek, tabii insanoğlu uslu durursa iki teknolojiden bahsediyoruz. Üstelik de meta evren sayesinde, Metaverse sayesinde veri miktarı inanılmaz derecede artacağı için yapay zeka uygulamalarında da çok daha başarılı noktalara doğru evrileceğiz.
Ben de bir ek yapayım. Dünyadaki en büyük ilk on şirketin dokuzu teknoloji şirketi.
Evet.
İstihdamları azalmış mı? Hayır, tam aksine istihdamları artmış ve bunlar yapay zekayı kullanan şirketler.
Doğru. Doğru.
Biz geleceğin mesleklerine bir giriş yaptık. T R T Haber muhabirlerimiz halka geleceğin mesleklerini sordular. Bir izleyelim, sonra sohbetimize devam edelim.
Peki.
Ben veteriner teknikeriyim ve evet, mesleğimin gelecekte var olacağından eminim.
Gazetecilik düşünüyorum. Daha çok onun e, online geçişi olacağını düşünüyorum.
Yazılım mühendisliği e, okuyup yazılım mühendisi olmak istiyorum. Gelecekte var olacağına inandığım bir meslek.
Matematik öğretmenliğini okuyorum ve bence gelecekte olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an teknolojinin artmasıyla dersler online yapılabiliyor ama bence sınıf ortamının yerini tutmayacağını düşünüyorum.
Yazılım mühendisliğinin ileride, ileride çok büyük bir yeri olacağını düşünüyorum.
Tıp okuyorum ve doktorluğun gelecekte var olacağını düşünüyorum.
Mesleğim haber sektörü her zaman devam ettiği için gelecekte de var olacağını düşünüyorum.
Kendim markette çalıştığım için normalde her şey kasiyerler gidecek, elektronikli olacak her şey.
El işçiliğiyle yapılan mesleklerin azalıp daha fazla robotlaşmaya e, gidileceğini düşünüyorum.
Hizmet sektöründeki temizlik ya da buna bağlı mesleklerin ileride yok olabileceğini düşünüyorum.
Hizmet sektörü olabilir. Teknoloji geliştikçe azalabilir.
Kasiyerliği yok olacağını düşünüyorum.
Fabrika işçiliği, tarım işçiliği gibi mesleklerin büyük ihtimalle yok olacağını düşünüyorum.
Kasiyerlik, garsonluk artık her şey dijitale döndüğü için e, bu tarz mesleklerin gelecekte yok olacağını düşünüyorum.
Fabrika işçilerinin e, işçilerin artık ileride çok e, lazım olmayabilir. Çünkü robotlaşma olabilir fabrikalarda.
Gelecekte bence sağlığa yönelik meslekler e, çok daha etkili olacak.
Yazılım mühendisliği gelecekteki en popüler meslek olacak.
Yazılımla ilgili konuların artacağını düşünüyorum bilgisayar özellikle teknoloji geliştikçe.
En popüler meslek kuaför diyebilirim.
Bilgisayar mühendisliğinin ileride popüler bir meslek olacağını düşünüyorum.
Doktorluğun gelecekte var olacağını düşünüyorum.
Yazılım mühendisliği gibi teknolojiye dayalı mesleklerin gelecekte daha popüler olacağını düşünüyorum.
Evet, röportajları büyük bir ilgiyle izledik. Mesleklerin dönüşeceğine inananlar da var, inanmayanlar da var.
Doğru.
Pandemiden önce birçok raporda önümüzdeki yirmi beş yıl içerisinde mesleklerin yüzde kırk yedisinin yok olacağı öngörülüyordu.
Hı hı hı.
Ama pandemiden çıktık, şu anda meslekler çok hızlı dönüşmeye başladı.
Doğru.
Siz geleceğin meslekleriyle ilgili ilk kitabı yazanlardan bir tanesisiniz. Geleceğin meslekleri nedir? Özellikle en popüler olacak beş mesleği söyler misiniz?
Çok teşekkür ederim. Bu konu gerçekten çok kritik bir konu. Çünkü eskiden meslekler dönüşürken nesiller değişiyordu. Şimdi bir öğrenci üniversiteden mezun olana kadar mesleğinin değiştiğini, dönüştüğünü görebileceği gibi istihdam oranının azaldığını da görebilir. iki bin on sekiz yılından beri geleceğin meslekleri listesini paylaşıyorum. Bugün bu programa özel, daha önce paylaşmadığım birkaç tane mesleği de sizlerle paylaşmak isterim. İlk ve en öncelikli konumuz tabii ki dijital dünyada güvenlik. Bu nedenle Metaverse polisi, güvenlik gücü karşımızda olacak. Bu senenin başında Dubai'deki önemli bir teknoloji fuarında ülke ilk Metaverse polislerini yetiştirdi.
Dubai'de.
Dubai'de bunlara özel eğitimler verdi. Çünkü siber güvenlik sandığımızdan daha fazla hudutları tehdit ediyor, insanların zihinlerini tehdit ediyor. Özellikle bu senenin başında yayınlanan Dünya Küresel Terör İndeksi raporunda meta evrenin özellikle kötücül fikirler ve bunların propagandası, reklamı için kullanılabileceğini ifade ettiler.
En temelde şu var. Genç birinin henüz daha fikirleri yerleşmemiş, hayata bakışı olgunlaşmamış birinin odasına daldığınızda ekranında o anda nerede olduğunu görürsünüz. Cep telefonundan bakıp ne yaptığını fark edebilirsiniz. Ama o gözlükleri ve kaskı taktığınızda o çocuğun neyle karşılaştığını, o gencin kiminle etkileşime girdiğini göremezsiniz. O tecrübe bireyseldir. Üstelik Amerika'da gençlerin yüzde yirmisinden fazlası meta evrene dahil olabilecek gerekli donanıma sahipler. Biliyoruz ki Meta, Metaverse projesini ilerletmek için evsizlere ücretsiz olarak meta cihazları dağıtmaya başladı. Bu da bu alandaki bilginin, tehdit unsurlarının ve propagandanın oldukça yön değiştireceğinin en temel ispatı. Peki güvenlikten birazcık ilerleyelim. Güvenlikten nereye doğru geleceğiz? Çocukların ve gençlerin durumundan bahsettik. Burada aslında karşımıza Child Protector, yani çocuk koruyucular çıkacak. Bu çocuk koruyucuların ilk başta kültürün doğru empoze edilmesi için insan, veri biriktikten sonra da yapay zeka olduğunu göreceğiz. Çocukla birlikte hareket eden, onu aslında arka planda ailesinin isteğiyle takip eden kişi, daha sonra da yapay zeka, özellikle çocuğu yanlış propagandalardan korumakla görevli olacak. Çünkü dijital ortamda karşımıza gelen kişinin bot mu, insan mı ya da niyetinin iyi mi kötü mü olduğunu bilemiyoruz. Ama söz konusu meta evren olduğunda bu bir yapay zeka da olabilir. Bu bir reklam botu da olabilir. Reklamlar öyle bir anda ekranımıza çıkacak. Gözlükleri, kaskları taktığımızda karşılaştığımız şeyler olmayacak. Bizi bizim kadar tanımalarını sağlayan veriyi paylaştığımız için yanımıza gelen ve muhtemelen en sevdiğimiz karakter gibi gözüken avatar bizimle tatlı tatlı sohbet <laughs> ederken bir ürünün mağazasının önüne doğru bizi sürükleyecek. Yani reklam da artık kapalı kutu şeklinde yapılacak.
Kesinlikle.
Tabii şu da var, yani karşımıza gelen kişi ölmüş bir bireyin yeniden modellenmiş versiyonu da olabilir. Bu nedenle çocuğun korunması gerekli. Çocuğun kendisine ilham aldığı kişiyle sosyalleşme isteği onun manipüle edilmesini daha da kolaylaştırır.
Diğer meslekleri de birer cümleyle kısaca özetleyelim.
Hay hay, baş üstüne. Meta evren varlık simsarı ya da yöneticisi, yine bu programa özel. Daha önce herhangi bir yerde duymadınız. Bakın binlerce arsa alımı satımı oldu. O kriptoyu mu alalım, bu N F T'ye mi para yatıralım derken büyük bir kriz baş gösterdi ve çöküş başladı. İnsanoğlu hangi meta evreni tercih ederse o popüler olacak.
Peki bize bunu kim söyleyecek? Binlerce kripto para var, binlerce N F T var, binlerce arazi satın alabileceğiniz evrenler var. Birinin bizim adımıza o değerleri takip etmesi, yatırım yapın ya da yapmayın demesi lazım.
Kesinlikle. Diğer iki mesleği de bir kelimeyle alalım.
Tabii ki kuantum makine öğrenmesi uzmanı karşımıza çıkacak. Kuantum bilgisayarlardan dolayı ve dijital terapistler. İnsanoğlunun her zaman terapiye ihtiyacı olacak. Dijital dünyadaki sosyalleşme süreciyle alakalı da.
Çok ilginç meslekler söylediniz. Ben de ek yapayım. İklim teknoloji uzmanı ve deepfake tespit uzmanı.
Evet.
Bugün deepfake'i konuştuk. Bu iki meslek de geleceğin en popüler meslekler arasında yer alacak gibi gözüküyor.
Doğru. Evet.
Son iki dakikamız. Geleceğin mesleklerini konuştuk. Peki geleceğin yetkinliklerini konuşmadık. Sizce geleceğin en popüler yetkinlikleri ne olacak?
En popüler yetkinliği veri okuryazarlığı olacak ama bu veri okuryazarlığı teknik anlamda aslında veriyi analiz etmek falan değil. Verinin bizim kimliğimizi ne kadar ifşa ettiğini anlayabilmek, mahremiyetimizi ne kadar paylaşmak istediğimizi anlayabilmek. Veriyi paylaştığımızda karakterimize dair nelerin açığa çıktığını ve bunların bizi ne kadar rahatsız edebileceğini anlayabilmek. Şüphecilik en önemli becerimiz olacak. Bakın bugün bile gerçekle kurgu arasındaki o farkı ayırt edebilme sıkıntımız var. Sahte haberler almış başını gitmiş vaziyette. Üstelik dünya genelinde iki bin on yedi yılından sonra seksen bir ülke bilgisayar tabanlı propagandayla manipüle edildi. Yani en önemli kasımız aldığımız, karşılaştığımız bilginin güvenilir ve doğru kaynaktan aktığını kontrol edebilme becerisi olacak.
Kesinlikle ben de ek yapayım. Yaratıcılık ve takım çalışması da geleceğin en önemli yetkinliklerinden iki tanesi.
Evet.
Son sorum. Gençlere ne tavsiye ediyorsunuz?
Okuyun, öğrenin, hayal gücünüzü geliştirin. Hatta Alice Harikalar Diyarı'nın yazarının çok meşhur bir cümlesi vardır. Her sabah kahvaltıdan önce altı imkansız şeyi hayal etmek. Meta evren imkansız bir şeydi. Yapay zekanın bugün doktorluk, avukatlık gibi meslekleri icra edebileceği imkansız bir şeydi. Bundan tam yüz elli yıl önce bir gazetede yüz elli yıl sonrasının mesleği olarak robot terapist ve aynı zamanda sandviç yapabilen robotları tasarlayan insanlardan bahsedilmişti. O zaman dalga geçildi ama pandemi döneminde Kaliforniya'da büyük bir fast food zinciri robotu tasarlayabilecek insanlarla, yeni meslek gruplarıyla anlaştı.
Şebnem Hocam, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli ve bilgi dolu bir sohbetti. Tekrar detayları konuşuruz zaten ilerleyen yayınlarında.
Teşekkürler, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Bugün Teknolog'da Doçent Doktor Şebnem Özdemir konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla Teknolog'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.